Casino UFO Ufuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dört bin liralık bir bakiye ile Türkçe rulet masasında bir turlayalım dedim. Bakalım bir güzel bir oyun çevireceğim. iki iki beş. Bu arada kasa almıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Kendini benmişim gibi tanıtanlara inanmayınız, engelleyin gitsin. Ee, videoyu yorum yapıp beğenen ve kanala abone olan arkadaşlara da şimdiden teşekkür eder. İyi seyirler dilerim. Casino U F O Ufuk. <laughs> Evet, şuradan bir zero çizelim bakalım. Düşmeden söylemek daha zevkli. Biliyorum zaten geleceği yer ama düşmeden söyleyince daha da zevk alıyorum. Evet, şuradan bir tekrar beş çizelim. beş çizelim. Şurada küçük bir o abi hatırlayan var mı o amcayı? Ressam amcayı. Bob. Ressam Bob. T R T'de çıkıyordu ulan. Çocuktuk o zamanlar be. Vallahi. Hadi bakalım. Şuradan beş yakışır sana beş. Olmadı, dört attı. Hiç beklemedim. Hiç beklemediğim yer. Bakalım sıfır dört. Bir tekrar beş yakışır o zaman. Hadi bakalım, bekleyelim. Vay arkadaş be. dört yirmi iki mi? dört yirmi iki ha? Tamam. Peki. dört yirmi iki ha? dört. Bak işte beni, beni işte böyle kızdırıyorlar arkadaşlar. Beni böyle kızdırıyorlar. Ben diyorum ki tamam, ben normal, ben paramı alayım çıkayım. Yok. Ufuk sana zorla daha fazla para vereceğiz. Tamam abi verin. Beni böyle geriyorlar. Siyah pullara dikkat edelim. Özellikle yirmi altıya bir dikkatle izleyelim bakalım. yirmi altıya ne yapacağız? yirmi altıdan çıkar şimdi şansına, yanına girer. Bak vallahi on sekiz de olur. Siyah pul. O da olur. Siyah pullara dikkat dedim. on sekiz oturdu ama bir anda durdu lan. Durmasa belki de yirmi altıya doğru yol alacaktı. Şimdi şimdi şimdi. Şimdi şimdi. Bir dakika.
Şöyle şuraya bir abanalım. Bir de şuraya abanalım. Bir de sıfır ya. Sıfır da atabilir. Bu arada oynadığım ve önerdiğim siteleri hem yorum kısmına hem açıklama kısmına bırakıyorum. Güvenli bir şekilde, sıkıntısız bir şekilde oynayabilirsiniz. Bilginize. Olur, olur, olur. dokuz da olur. on dört olmaz. Bu on dördü ben nasıl almadım ya? Benim on dörtte aşk yaşadığım doğrudur. Ben nasıl almadım? Arkadaşlar oyunu bitireyim mi? Oyunu bitireyim mi arkadaşlar? Arkadaşlar geçmiş olsun şimdiden. İzleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Çünkü buradan bir on iki bin T L alacağım. on iki bin T L bu devirde iyi para. otuz iki çünkü geliyor yolda. Ulan. Ulan ulan. Olmadı be. otuz ikiye vallahi dönecek diye düşündüm ama. Ve oraları da tek attım ama otu-, aa, on dört yedi yaptı. Tüh. Tüh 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 tüh. Vallahi kötü kaçırdım ha. Hiç yakıştıramadım bunu kendime. Çok fanteziye kaçtım çünkü. Artistiye kaçtım. Çok artistiye kaçtım. Bakalım şimdi. Ee, on dört ya da yedi tekrar bekliyorum ama atarsa da dört de atabilir. dört de bomboş. Çok tatlı bir şekilde bomboş. yedi atarsa yediden sonra ya tekrar on dört oynayacağız ya direkt sıfır oynayacağız. Şöyle bir döndürsün bakalım. on dört mü atacak, yedi mi atacak, ne atacak? yedi attı galiba. on iki attı. Sıkıntı yok. <laughs> yedinin yanı. on iki. Şimdi abi niye bu kadar azaldık ben onu anlamadım. yedide yetmiş lira varmış çünkü. Şimdi, şey, on ikide yetmiş lira varmış. Şimdi yirmi bir, on dokuz, dokuz, altı buralara aldık. Ve buralara abanıyoruz şimdi arkadaşlar. Bakalım görelim şimdi ne yapacağız. Şöyle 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 abandık. Bakalım bekleyelim şimdi. on iki, yedi. Ama bunun yanısına hmm, yirmi dört de atabilir. yirmi dört atma ihtimali, beş atma ihtimali de var. Ama beklediğimiz sayıları bakalım görelim şimdi. Büyük ihtimal umarım on dokuz atarsa mutlu olurum. on dokuz tarafa atarsa ve altı mı attı? on üç attı. Bomboş mu? on üçte dolu. altı komşudan on üçte dolu. Kasa oldu on iki bin. dört, dördü üçe katladım. Bakın şimdi on iki, on üç, Benim aşk yaşadığım sayı dikkatli izliyoruz. on iki, on üç, on dörde. Ee, bu el gelmezse arkadaşlar bitiriyorum. Ama şöyle bir de au, on binin altına inemem. Partinde kız yoksa da gelemem. Haberin olsun. Arkadaşlar akşam Galatasaray'ımıza başarılar, başarılar diliyorum. Kardeş ülkemizin takımıyla Neftçi Bakü Azerbaycan'dan selamlar olsun. on dörde Azerbaycan için on dört at bakalım. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar. Bugün on dört beni sevmedi ama ben onu çok seviyorum. Sizleri de çok seviyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Oynadığım siteler yorum kısmında ve açıklama kısmında tek tıkla güvenli bir şekilde gidebilirsiniz. Ayrıca yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kimseden Instagram'dan para istemiyorum. Tek Instagram adresim U F O Ufuk Kasino'dur. Bilginiz olsun arkadaşlar. U F O Ufuk Kasino'dan başka hiçbir Instagram adresine itibar etmeyin, güvenmeyin derken on sekize bir on dört lira bıraktım. Bir on sekiz gelsin, beş yüz liramızı alıp öyle çıkalım bari. Onunla da hemen bir çıtırından iddiaya vurayım parayı. Bakalım görelim şimdi. O da gelmedi mi? Gelmedi. on geldi. Neyse sağlık olsun. dört bin liraya on bin lira yaptık. Bugün demek ki tek atışlarım tutmadı ama genel olarak kasayı yukarıya taşımayı bildim. Güzel bir oyun oldu. Zevkli bir oyun oldu. Vallahi dört bin liraya on bin lira yaptım. Şimdi çekeceğim birazını. Birazıyla da iddia oynarım. Çeviririm. Bir şeyler yaparım. Sizleri seviyorum. İzleyen, gören herkesten yorum ve like bekliyorum. Beğeni bekliyorum. Kanala abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Casino U F O Ufuk.